Ebu Butayn, En Necdi Rahimehullah. El İntisar. ALLAH'IN MUVAHHİD HİZBİNE YARDIM VE MÜŞRİKLER HAKKINDA MÜCADELE EDENLERE REDDİYE kitabı. Ölülerden Yardım İstemek, Alemdeki Şirkin Aslıdır, bölmü. İbn'ul Kayyım Rahimehullah, Menazil şerhinde, Medaric'us Salikin'de şöyle demektedir. İhtiyaçlarını ölüden istemek, onlardan istigasede yani imdad, yardım talebinde bulunmak ve onlara teveccüh etmek, yönelmek de yine şirkin çeşitlerindendir. İşte bu alemdeki şirkin aslıdır, şüphe yok ki, ölünün ameli kesilmiştir ve kendisinden istigasede bulunan ve şefaatini isteyen bir kimseye faydası dokunması bir yana, kendisi için dahi ne bir zarara ne de bir faydaya malik olamamaktadır. Şeyh İbn'ul Kayyım, başka bir yerde ise şöyle demektedir. Şirk ehli, Yüce Allah'ın haricinde ne bulurlarsa onu put edinmeye ne kadar da meraklıdırlar. Onlar şöyle derler. Muhakkak bu taş, bu ağaç ve bu pınar adağı kabul ederler. Yani iddialarına göre bu mahluklar, Allah'ın dışında ibadeti kabul eder. Çünkü adak adamak ibadet ve kurbiyettir, yakınlaşmadır. Adağı adayan kimse, adak adadığı varlığa bununla yaklaşır. İbn'ul Kayyım, Zadul Mid fi Hedi Hayril İbad adlı eserinde, Taif gazvesinin faydaları sadedinde şöyle demektedir. Yıkmaya ve ortadan kaldırmaya muktedir hale geldikten sonra, şirkle ve tağutlarla ilgili herhangi bir mekanı bir gün dahi bırakmak caiz değildir. Çünkü onlar küfrün ve şirkin şiarı, alametleri ve münkeratın, reddolunan şeylerin en büyüğüdür. Böyle yerleri yok etmeye güç varken buraları yıkmayıp öylece bırakmak kesinlikle caiz değildir. Kabirlerin üzerine bina edilen, Allah'ın dışında ibadet edilen putlar ve tağutlar edinilen, türbe, meşhed gibi yerlerin de hükmü budur. Tazimle, teberrükle, adakla ve öperek yönelilen taşların da hükmü budur. Yok etmeye güç yetirildiği halde bunlardan hiçbirinin yeryüzünün herhangi bir yerinde bırakılması asla caiz değildir. Bunların çoğu Lat, Menat ve üçüncüleri olan Uzza putunun yerini tutmuşlardır. Hatta bunların yanında ve bunlar vasıtasıyla işlenen şirk daha büyüktür. Vallahul mustean, kendisinden yardım istenecek olan Allah'tır. O Lat, Menat, Uzza, Taif'teki taşlar ve başka tağutlara ibadet edenlerden hiçbiri, onların yaratacaklarına, rızık vereceklerine, hayat vereceklerine ve öldüreceklerine itikad etmiyorlardı.
Onların yanında ve onlara karşı yaptıkları şey, bugünkü müşrik kardeşlerinin kendi tağutlarının yanında yaptıklarından ibaretti. Böyle yapanlar kendilerinden öncekilerin sünnetine birebir tabi olmuş, onların yolunu adım adım izlemiş ve her konuda karışı karışına, kulacı kulacına onlara uymuşlardır. İlmin gizli kalması, cehaletin gün yüzüne çıkması hasebiyle şirk, birçoklarına galip gelmiştir. Böylelikle maruf, münker, münker de maruf, sünnet, bidat, bidat de sünnet kabul edilir olmuştur. Küçükler böyle bir ortamda büyüdü, büyüklerse aynı ortamda ihtiyarladı. İslam'a dair alametlerin nuru söndü ve İslam'ın garipliği şiddetlendi. İlimlerin sayısı azaldı, sefihler çoğaldı. Durum gitgide kötüleşti, sıkıntılar şiddetlendi. İnsanların elleriyle kazandıkları şeyler yüzünden karada ve denizde fesat açığa çıktı. Fakat her şeye rağmen Hakk'a tabi olan Muhammed'i bir taife var olmaya devam edecektir. Bunlar varislerin en hayırlısı olan Allah yeryüzüne mirasçı oluncaya, kıyamet kopuncaya kadar şirk ve bidat ehline karşı cihadlarını sürdüreceklerdir. İbnül Kayyım'dan yapılan alıntı burada sona erdi. Durum tıpkı Şeyh Rahimehullah'ın dediği gibidir. Şirkin ortaya çıkıp tekrar zuhur etmesinin sebebi, cehaletin ortaya çıkmasından, ilmin gizli kalmasından, ilimlerin azlığından ve sefihlerin galip gelmesindendir. Hakkı talep eden kimse için açıkça ortaya çıkmıştır ki, müşrikler hususunda mücadele eden, işledikleri şirkleri onlar için kolaylaştıran, onların lehine batıl hüccetleri delil getiren, kimse ilmin aslından ve en gerekli olanından mahrum kalmıştır ve cehalette vasıflanmayı hak etmiştir. Bu kimse faydası az olan bazı ilimlerle ilgilenmiş olsa bile bu böyledir. Bu durumda Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kavli doğrulanmış olmaktadır. Abdullah İbnül Mübarek'in söylediği söz ne kadar da güzeldir. Dini bozanlar, yöneticiler, kötü ilimler ve rahiplerden, zahidlerden başkası mıdır? Rivayet olunduğuna göre bizden öncekilerin helakı, kurralarının, ilahi metinleri çok okuyan abid ve zahidlerinin ve fakihlerinin eliyle olmuştur. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun, biz Allah'a aitiz ve O'na döneceğiz.